Geçenlerde gazetede acayip bir haber okudum. Hastanede ölen adama kazada ölen kızın kalbini takmışlar.
Tekrar yaşatmışlar.
Evet, ben
okumuştum o haberi. Doktor Berlant diye bir ameliyat yapmıştı. Zaten
Ahmet bize doğru geliyor kızlar.
Merhaba.
Merhaba Ahmet.
Kusura bakmayın böyle sohbetinizi bölüyorum da. Ben bir şey soracaktım.
Tabii, ne soracaktın? Ay, istersen dışarıda konuşalım. Ben de çok bunaldım burada zaten. Hem temiz hava almış oluruz.
İyi olur.
Sonra görüşürüz kızlar.
Ahmet'le de pek bir sıkı fıkı oldu bunlar.
Şimdi de Hakan Efendi geliyor. Sıkı durun kızlar.
Nereye gitti Ayten?
Dışarı çıktı.
Kör değilim, dışarı çıktığını gördüm. Nereye gitti diye soruyorum.
Söylemedi. Konuşacak bir şeyleri varmış.
Bu herifin Ayten'le konuşacak nesi olabilir ki?
Ay ne bileyim ben.
Sana sormadım zaten.
Sen bir şey soracaktın.
Evet. Şeyi soracaktım.
Evet.
Bugün şeyi göremedim de. Berrin'i.
Ya ben de görmedim. Gelmedi.
Ha. Onu merak ettim. Gelmedi yani.
Gelmedi.
Yani senin de haberin yok nerede olduğundan.
Vallahi bir şey söylemedi.
Aslında bu. Sormak istediğim şey buydu.
Tamam.
Teşekkür ederim. Zahmet verdim sana da.
Ay yok canım, ne zahmeti.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Ahmet. Gördüğüm zaman Berrin'e onu aradığını söylerim.
Korkuttun mu Ayten?
Ay deli misin sen be? Ödümü patlattın.
Şu Ahmet denen anarşistle baş başa kalmaktan korkmuyorsun da benim gibi beyefendiden mi korkuyorsun?
Üf, ay ne istiyorsun?
Ne konuşuyordunuz o herifle?
Bir şey sordu.
Bak sen, demek bir şey sordu. Sorabilir miyim acaba? Ne sordu?
Sana ne o anarşistin ne sorduğundan? Seni ne ilgilendiriyor?
Ayten tepeme attırma benim.
Ay ne bağırıyorsun be?
Ne sordu?
Berrin'i sordu.
Ne yapacakmış Berrin'i?
Ay ne bileyim ben. Bugün okula geldi mi dedi.
Vay vay vay.
O kadar.
Sen ne dedin?
Ay görmedim dedim. Ne diyeyim?
Berrin'den sana ne be adam diyebilirdim pekala.
Ay hiç öyle denir mi ya?
Bu adam Berrin'in başına bela oldu ha. Pervane gibi kızın etrafında dönüyor.
Kıskandın mı?
Ben. Ahmet'i. Hadi be.
İyi Hüseyin abi. Hoş bulduk.
Ahmet. Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Bir uğrayayım dedim.
İyi ettin. Özledim seni hayırsız. Geç otur bakalım şöyle. Zayıflamışsın.
Anne.
Müdürüm, taze çay.
İçer misin?
İçerim. Sağ ol abi.
Afiyet olsun. Buyurun müdürüm.
Bana kızacaksın ama...
Anne.
Gel sana şöyle güzel bir palto alalım ha? Çıkar şu parkayı üzerinden. Palto giyersen devrimciliğin bozulmaz ki.
Ben böyle iyiyim anne.
Devrimcilik de, aşk da, ahlak da kafadadır oğlum. Kafada ne varsa dışarı o yansır.
İşte bu yüzden ayrı bir eve taşındım anne. Arada bir seni görmeye geliyorum, yine aynı şeyi yapıyorsun. Ben çocuk değilim anne.
Biliyorum, biliyorum.
Ham baskı.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şuraya bak ne facia. Böyle olaylar o kadar çok oluyor ki. Öyle çok haber geliyor ki böyle gazeteye. Sosyal açıdan iyiye gitmediğimizin işareti bunlar.
Anne.
Efendim oğlum?
Bu kız. Tanıyorum onu fakülteden. Berrin.
Dur bakalım, bir şeyler öğreniriz belki. Alo, ben Meral Taşer. Karaköy rıhtımındaki bıçaklı olayla ilgili birkaç sorum olacaktı. Peki, teşekkür ederim. Pek bir şey öğrenemedim. Soruşturma hala sürüyor diyorlar. Saldırıya uğrayan kadın yabancı kökenliymiş. Adı Caroline. Daha onun ifadesi alınmamış.
Ben gideyim anne.
Nereye?
Berrin'in yanına. Belki bir şeye ihtiyacı vardır. Belki bir yardımım dokunur falan. Allah'a ısmarladık anne.
Babası kılıklı.
Bacaklarım çok uyuştu.
Burada boş boş neyi bekliyoruz ki? Bir şey yapalım.
Abla ne yapacağız? Beklemekle bir şey olduğu yok.
Aklım çok karıştı. Hiçbir şey düşünemiyorum.
Merhaba.
Ahmet, senin ne işin var burada?
Olayları duydum, koştum geldim. Belki bir yardım olur falan diye işte.
Çok teşekkür ederim Ahmet. Sağ ol.
Aferin oğlum. Dikkatliymişsin. Delikanlı mektepten mi arkadaşın var?
Evet babaanne, fakülteden arkadaşım. Adı Ahmet.
El öpenlerin bol olsun.
Sağ olun.
Bunlar da kardeşlerim Aydın Mete.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Sen nereden duydun?
Annem vasıtasıyla.
Annem vasıtasıyla.
Evet ama bunu daha sonra konuşuruz. Şimdi siz yorulmuşsunuzdur, bir şey de yememişsinizdir. Oysa ki güçlü olmak için yemek lazım. Bakın size akşam simidi aldım. Yanına da kaşar peyniri. Çayla birlikte güzel olur, yersiniz. Ha? Gidelim hadi.
Nereye?
Beni takip edin hadi.
Bir yere oturalım gari. Hadi.
Bakın şurası sabahçı kahvesidir. Orada oturup dinlenirsiniz biraz.
Aha iyi olur.
Kahveci çayları tazele. Tamam abi, iki tane.
Annem bir şey yiyor mudur acaba?
Ziyafet çekmezler. Ama yiyecek içecek bir şeyler mutlaka verirler, merak etme.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ ol Ahmet.
Bırak böyle konuşmayı. Ben ne yaptım ki? Bakalım, belki annem iyi haberlerle gelir. Soruşturma bitmediği için sizi annenizle görüştürmediklerini öğrendik. Annem de bir iki hatırlı kişiye gitti. Hiç değilse sizi görüştürebilmek için.
Hiç tanımadığınız biri için böyle koşturmak.
Sen olsan aynı şeyi yapmaz mıydın? Yapmadın mı? Hı, annem de geldi işte.
Aa, lütfen rahatsız olmayın. Oturun. Otur canım. Önce hepinize geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Ahmet anlattı. Siz de bizim için zahmete girmişsiniz.
Ah, zahmet olur mu hayatım? Bir faydam olabilseydi keşke ama maalesef soruşturma hala sürdüğü için zinhar kimseyle görüştürmüyorlar. Üzgünüm ama elimden bir şey gelmedi ne yazık ki. Ama umudunuzu kaybetmeyin, belli olmaz. Ahmetciğim, benim gitmem gerek. Daha yazılacak yazılarım var. Haberleşiriz yine. Ben takip etmeye çalışacağım. Sen de bir şey öğrenirsen bana bildir. Tamam mı? Allah'a ısmarladık. Aa, rahatsız olmayın lütfen.
Kusura bakmayın gari. Yorgunluktan, üzüntüden kelam edecek halimiz kalmadı.
Kusuru mu var teyze? Aşk olsun. Güzel günlerde yine bir araya gelir, bol bol konuşuruz. Allah'a ısmarladık.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.